Merhaba arkadaşlar, bugün Stumble Guys oynuyoruz. Evet. Çok uzun zaman oldu, üç hafta olmuş. Ben de dedim ki oynayayım dedim. İyi mi etmişim. Ve parkur geldi. Videonun başındayken like atıyorsunuz, abone olup bir de bildirimleri açıyorsunuz. Çok mutlu olurum ben. Hoppa. Sakin, sakin arkadaşlar, sakin. Tamam, çok iyi. Buraya da geçtim. Şey, evet, şu anda kaç oldu bilmiyorum. Çok fazla kişi var. Dur, bekle bekle bekle. Hızlı gitmeye gerek yok. Şimdi şuraya. Hadi Allah. Tamam. Bu, bu, buraya da geçtim arkadaşlar. Aa, ama bu şey olmuyor. Ana. Aa, düştüm. Koş koş koş. Aman aman. Oğlum azıcık yüksek tutun ya. Ve ilk yarışı birinci bitiriyor. Yes. İkinci yarışı geçelim. Ve elenenler patır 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 düşüyor. Biz şu sağ alttayız. Biz şu sağ alttayız arkadaşlar. Oyun başlasın bakalım. Ve gene parkur geldi ya. Parkurlardan bıktım. Ve sekiz kişi ayakta kaldı. Bu ne lan? Gidenler ne ki? Bekle bekle. Dur kardeşim bekle ya. Şuradan şuraya zıpla. Of be, ne biçim oldu, aşağı git aşağı git. Of, gene vurdu, çok güzel. Ben çekildim, ben mi geçeyim? Arkadaşlar bu sefer eğlendik galiba. Çekil çekil. Player çekil player. Oradan çıkılmıyor ki ya, çekilsene. Allah Allah, çekil lan. Allah Allah, adama. Kuşa ya. Otur şu kenarıya, Allah Allah. Kenardan gidelim. Gidelim gidelim. Tamamdır. Kişi bitirdi bile, biz elendik galiba arkadaşlar. Evet. Biz galiba elendik. Gelsin şuraya zıpla. Şuraya zıpla. Tamam. Çekil çekil. Bir kişi kaldı, bitirmem lazım. İnşallah ayağın kayar. Allah, yandım yandım yandım.
Hadi be, bitti. Elendik. Ve yeni kostüm aldım. Bir de yeni yeni başlıyoruz. Elendik. Şu benim iyi olduğum haritalar gelsin var ya, eve geçerim. Öyle öyle dediğim için yeneceğim. Ya bu mu ya? Bu ne oğlum? Ben bunda kötüyüm ki. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bismillah. Dın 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 dın. Şuradan zıpla. Oha. Ayıp be, ayıp be. Ha, top geliyor. Top top çekil lan top. Top top çarpıyor. Toplar her yerde. Tamam. Öndeyim. Sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkı, hala sıkıntı yok. Hala sıkıntı yok. Kenardan. Tamamdır. Bitirdik bitirdik. Bitti. Sekizinci falan olduk. Çok güzel. Ve elenenler patır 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 düşüyor. Biz biz neredeyiz? Biz oradayız bak. Şu bu ne lan? Kostüme. Videonun başındayken bu arada like atıp abone olmayı unutmayınız. Stumble Guys'ın devam istiyorsanız tabii ki. İstemiyorsanız atmayın. Sizin elinizde bu. Aha, nane yedik. Bunda ben kötüyüm. Bu çok kötü ya arkadaşlar. Bir taraftan geliyor, bir taraftan geliyorlar. Şimdi ne yapacağız? Ha, buradan geliyor. Allah. Bunda eğlenecekler var. Aha, bir daha geliyor. Bismillah. Uf. Yüz kişilerinde bile inşallah elinirsiniz. Saymadı. Çekil lan, çekil. Allah belanızı ya. Ben bundan kötüyüm demiştim ama ya. Bile bile yapıyorlar. Hadi bakalım güzel bir şey çıksın çıksın. Sıradan çıktı, bu ne ya? Ee, kıyafetlerimiz burada galiba. Ha. Bu kadar kıyafetim var. Tüm burada bunlar var, bunlar var. Neyse geçelim bunları ya. Arkadaşlar oyun ekranımız geldi. Güzel bir şey ver ya. Burada bir birinci olayım. Aha, bunu biliyorum. Bu kolay. Bunu, bunu yaparım diye düşünüyorum inşallah. Burada arkadan gideceğim ben. Ha, evet. Ha, evet. Bunun taktiği bu arkadaşlar. Çekil çekil. Oha, ittim ittim Allah. Allah belanızı versin ya. İttiriyorlar arkadaşlar yeminle ya. Vallahi de ittiriyorlar. Şike bak.
Aa, bitti. Çabuk çabuk koş. Bitirmem lazım. Hayır. Hayır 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 bitirmem lazımdı. Yine bir çark çeviriyoruz. Çevir çevir çevir. Efsanevi. Hadi. Ha, efsanevi. Burada başka ücretsiz falan var mı? İyi, yokmuş. Oyuna, oyun başlasın. Oyunumuz geldi. Güzel bir şey çıkar inşallah. Kaydıraklı bir şey vardı. O çıksa diyecektim ya. Ben bunda kötüyüm ki ya. <clears throat> Arkadaşlar bunda ben kötüyüm. Sebebinde yani şunlar hoplattığı zaman farklı tarafa hoplatıyor. Bakın. Aha, Allah bismillah. Oha lan, ilk defa geçtim ben burayı. Tamamdır şimdi. Allah bekle bekle bekle, hızlı yavaş yavaş. Şuradan zıpla. İttirme Allah. Ha tamam iyi. Başlattım yer güzel. Lan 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 vurma vurma abi ya. Şunun üstüne çıkamıyorum lan. Ama <laughs> iyice itti beni bu. <laughs> Takıldım ya. Gülüp duruyor. Sen kime gülüyorsun lan? Öldü bile. Kenardan geçerim. Allah bu ne lan? Ödüm koptu yeminle. Burada koş Allah. Bismillah. Çekelim bakalım. Aha bir, bir kişi kaldı. Elendik yine ya. Yapacakları işi sıçayım yani arkadaşlar. Küfür etmeyeyim küfür etmeyeyim ama çok sinirliyim şu anda ya. Kaydıraklı şey gelsin. Kaydıraklı gelsin. Bir kere istediğim gelsin be. Bir kere ya. Bir kere. Gene aynısı geldi. Tılapal. Bundan en arkadan gideceğim ben. Gitmeyeceğim. Burada bekleyeceğim. Hı. Bunlar zaten oha lan. Yuh. Bismillah. İttirme ittirme. Allah. Bismillah. Buradan şuraya. Zıpla zıpla. Aha. Allah belanızı versin ya. İttirmeyin dedim o kadar size. Mükemmel parkur yeteneklerim var şu anda. Hadi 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 bitti. Bitti. Bitirdim. Kaçıncı oldum? Üçüncü oldum de. Evet bitti bu. Eğlenenler güle güle diyoruz. Biz neredeyiz? Şu benim kıyafetimden dört beş tane var. Aynen. Bu dört beş tane var. Benim oğlum kıyafeti. Kaydıraklı şey gelsin. Kayalım böyle. Kayalım. Bunda bir kere birinci oldum biliyor musunuz? En sona kadar.
Kaydıraklı şurada bir yerde durması lazım. Abi geçti bile. Ondan geçsin hadi ya. Hadi ya. Bu ne ya? Takımlı mı bu? Bayrakları yakalayacak mısın? Oha lan bu ne? O roket mi atacağız? Bayraklara. Ana. Bu ne şey lan? Aa, yakala yakala bayrakları. Allah. Ha anladım. Şundan bayraklarını ateş edeceğiz. Tamam, iyiymiş. Allah. Ya sen salaksın ya. Ateş et şu bayrağı. Ateş Allah. Ateş et lan. Şu bayrağı ateş etmeye gidiyorum ben. Ee, indirdim ben bu bayrağı. Bitti mi şimdi? Ha tamam anladım. Anladım. Biz ama çok geride şu anda. Tamam anladım ben bu oyunu. Hii. Şu bayrakları topluyoruz artık işte. Bu kadar basitmiş. İn, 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 in. Ya şerefsiz. Ya piç ya. Tam bir şerefsiz arkadaşlar. Ben de düştüm. Bu beni ittirenler var ya, hepsi şerefsiz ha. Bunu söyleyeyim. Aa düştü. Oh canıma değsin. Tamamdır. Çekil lan. Şerefsiz. Ay aldım onu. Lan ittirme vurma Allah. Yeni diyoruz işte, yeni diyoruz. on yedi saniye kaldı. Videomuz sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.